Anadolu Efes yüzde dokuz yüz bedelsiz verecek. Hisse için sekiz kurum hedef fiyat önerdi. Portföyünde olan fon sayısı yüz yedi. Anadolu Efes yüzde dokuz yüz bedelsiz sermaye artırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulundu. Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayının ardından bedelsiz verme tarihi netlik kazanacak. Sermaye artırımı gerçekleştiğinde elinde yüz hissesi olan bir yatırımcı, dokuz hisse almaya hak kazanırken toplam hisse sayısı ona yükselecek. Hali hazırda Anadolu Efes, yüz yedi fonun portföyünde yer alıyor. Daha önce bu sayı seksen altı iken yirmi bir fonun daha alımıyla sayı arttı. Fonlardaki toplam hisse miktarı yüzde otuz üç virgül otuz beş artarak iki virgül doksan dokuz milyon lota çıktı. Hisseyi elinde bulunduran ilk üç fon arasında H K R, Z P X otuz ve N N F öne çıkıyor. Anadolu Efes'e ilişkin sekiz farklı aracı kurumun önerisi bulunuyor. Bunlardan bir kurum aynı zamanda hisseyi model portföyüne dahil etmiş görünüyor. Kurumların önerdiği hedef fiyat aralığı yüz doksan T L ile dört yüz beş T L arasında değişiyor. Yakın zamanda açıklanan hedef fiyatlardan en yükseği üç yüz elli altı T L ile yatırım finansmana ait bulunuyor. En düşük hedef fiyat ise yüz doksan T L ile E Y Ç S B C yatırıma ait. Ortalama hedef fiyat ise üç yüz yedi T L kırk dokuz kuruş. Bu fiyat, son işleme göre yüzde yetmiş sekiz virgül altmış dört potansiyel getiri anlamına geliyor. Hissenin performansına bakıldığında ise son bir yılda yüzde on altı yükseldiği görülüyor. Son bir aydaki kayıp ise yüzde dört virgül bir oldu. Sektöre yönelik zayıf beklenti hissede satış baskısını öne çıkarıyor.